Hasan, bize değerlendirir misin antrenmandan başlayarak Kartepe senin için nasıl geçti? Ve ilk önce bir dünü anlatalım. Neler oldu dün?
Valla dün bayağı keyifliydi. Ahmet'le birlikte çıktık antrenmana. Zaten Hande'nin şeyiyle özellikle Kartepe'ye geldim. İşlerimi güçlerimi ayarlayıp. İlk Bodrum'da yarıştık. O keyifliydi. Bu tırmanma bambaşka bir ortammış.
<laughs> Değil mi?
Bayağı keyif aldık yani.
Burası keyifli, festival gibi geçiyor.
Hava çok güzeldi.
Evet.
Daha önceden çok şey yaptılar, sis vesaire dediler ama çok güzeldi şansımıza. Çok keyifliydi, çok eğlendim.
Evet, hava şartı süper.
Harikaydı yani.
Bir de şey tabii, tırmanmanın güzelliği, burada arkadaşlık, dostluk çok güzel.
Aynen öyle, aynen öyle.
Değil mi?
Kesinlikle o konuştukları, anlattıkları kadar varmış.
Piknik tadında geçiyor değil mi?
Piknik tadında oluyor.
<laughs> Evet, ne kadar güzel.
Arada bir yarışıyoruz, geliyoruz, sohbet muhabbet devam. Çok keyifli.
Yarışa gelelim. Bugün ilk loop'ta neler oldu?
İlkinde biraz daha temkinli gittim. Arabaya tam alışkın değilim, piste tam alışkın değilim, yarışa alışkın değilim. Hiçbir şey bilmiyorum. İlk yarışım benim.
Evet.
İlk loop'ta güzel geçti.
Corsa'yla da ilk kez yarıştın zaten.
Corsa'yla da ilk kez yarıştım. İkincide 3.58, üçüncüde de 4 yaptım. Yeterli şimdilik. Mahalli birinciliği aldık.
Gayet güzel. Daha ne olsun?
Güzel bir başlangıç oldu.
Evet. Peki Astra mı, Corsa mı?
Astra gibi geliyor bana. Daha keyif veriyor, en azından zevk veriyor.
Öyle mi? Elin daha alıştı galiba ona, değil mi?
Biraz daha şey gibi. Ama buna da alıştık.
Evet. Evet.
Bakalım bunda da birkaç revize herhalde yapılabilir. Ondan sonra diğer yarışlarda daha keyifli olur.
Rally'e devam mı?
Rally'e devam. O artık.
Astra'yla mı o?
Onda da Corsa'yla devam edeceğiz.
Yine Corsa'yla. Güzel.
Astra için bakıma soktuk.
Evet.
Corsa'yla devam edeceğiz. Bakalım bunlar da yetmeyecek herhalde.
Tırmanmada fırsat oldukça gireceğim diyorsunuz.
Fırsat oldukça gireceğim. Öyle görünüyor.
Evet.
Eskişehir, Şahintepe vesaire.
Evet.
Onlara da gireceğim.
Hepsi güzel yarışlar.
Rally'yi de kovalayacağız. Bakalım sonunda ne olacak göreceğiz.
Hadi bakalım.